Merhaba arkadaşlar. Bu Pınar markasını ben çok seviyorum. Yoğurtlarını, ürünlerini. Şimdi söylemiş ki Pınar'ı nerede kullanıyorsun? Tatlı eşlikçi meze kahvaltı. Bu eşlikçi meze yazayım. Şimdi yazmış ki benim gözlerim zayıf da göremiyorum. Patatesle başlarım ya da yazmış direkt hamburger dalarım. Direkt hamburger dalarım. Neden geçmiyor? Vuruyorum. Aa. Şimdi atıştırmalık dolu dolu bir ya da yazmış bana un fark etmiyor. Tarife git. Hadi sıra sende. Ne tarifi anlamadım ki. Bu şey hamburgerle, ha hamburgerle ben yiyen zaman yani bu Pınar şey olsa krema olsa şey katıyorum. Azıcık sirke katıyorum. Mayonez gibi mayoneze katıyorum. Ya şeyle yoğurt biraz ekliyorum. Karıştırıyorum. Şeyle çok güzel oluyor yani salatayla. Salatayla, marulla şeye hamburgerle, hamburgerin yanında yiyorum. Çok güzel oluyor. Başka ben mesela e, Şeyi, bu Pınar kremasını. Krema olursa ben balla katıyorum aslında. Balla çok çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Balla hem kahvaltıda hem akşam yemeğinde çok seviyorum. Bir de mesela yemeklerin arasında da seviyorum. Yumurtayla da seviyorum. Kremanı yumurtayla da çok seviyorum. Lezzetli oluyor. Salatayla seviyorum. Lezzetli oluyor. Pekmezle de çok iyi oluyor. Pekmezle de severim. Bazen tahine de tahin de katarım azıcık. Tahininle de çok seviyorum. Lezzetli oluyor. Yani her türlü ben severim. Pınar krema her türlü ben severim. Bu markanı da çok çok seviyorum ve size de tavsiye ediyorum.